Güzel İzmir'den merhaba. Ben mutfak şefi Sedat Buğday. Bugün ne mi yapıyoruz? Cassanoda yapıyoruz. Emrah ustamız bugün Cassanoda tatlısı yapacak.
Bugün sizlerle Cassanoda tatlısı yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayarak başlayalım isterseniz. Kremamız var, şeker, süt, yumurta, Antep fıstığı. Antep fıstıklı olacak bu arada. Üzerine süslemek için de krokan yapacağız Antep fıstıklı. Onun için de krokan, şeker ve limonumuz var. Öncelikle krema, şeker ve Antep fıstığını kullanıyoruz. Bunu kaynatmamıza gerek yok. Şekeri eriyecek kadar ısıtıyoruz. Kaynatmamız halinde yumurtayı pişirebiliriz yumurtayı eklediğimizde bir sonraki adımda. O yüzden hafif bir ısıtacağız. Evet, kremamız ısınırken diğer yumurta ve sütü karıştırıyoruz. Karıştırdığımız süt ve yumurtayı süzersek içindeki parçaları almış oluruz. Ve bu tatlıyı yerken ağzımıza gelmesini engeller. Şimdi hazırladığımız yumurta ve sütü ısıtmış olduğumuz krema, şeker ve Antep fıstığını ekliyoruz. Karıştırarak eklersek iyi olur. Tatlımız hazır. Kaselerimizi önceden hazırladık. Benmari usulü fırına atacağız. 150 derecede yarım saatte falan pişmiş olacak. Hazırlamış olduğumuz karışımı şimdi fırın kaselerine boşaltıyoruz. Benmari usulü 30 dakika pişecek fırında. Tepsimize yarıya kadar bir su ekliyoruz. Fırına atıp 30 dakika pişireceğiz. Tatlımız şu an fırında. O pişerken biz de krokanımızı hazırlayalım. Krokan yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç bir şey var. Yani kuru ve yaş olarak iki çeşit yapabiliriz. Islak olarak yapmayı tercih ediyoruz. İlk önce şekeri döküyoruz ocağa. Çok az su.
Birkaç damla limon sıkıyoruz bu şekerlenmemesi için. Ocağımızın altını açıyoruz. Evet, karamelimiz hazır. Benim gibi çelik tencere kullanırsanız eğer biraz erken almanız iyi olacaktır. Çünkü ısınmaya devam edecek burada. Fıstıklarımızı ekliyoruz. Tatlılarımız fırından çıktı. Yarım saat kadar bir +4 dolapta beklettik, soğuttuk. Yemeğe hazır hale geldi. Yapmış olduğumuz krokanı ben bıçak yardımıyla doğradım. Krokanla süslüyoruz. Tatlımız servise hazır. Afiyet olsun.